Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir yemek videosunda yine birlikteyiz. Bugün sizlere A101'den almış olduğum hazır ürünlerle kokoreçli pizza yapacağım. Şöyle bir adet şampiyon kokoreçin kuzu kokoreçini aldım. Şöyle göstereyim. Bunu A101'lerde bulabilirsiniz. Bir de A101'in yeni çıkarmış olduğu hazır pizza hamuru var. Bununla yapacağız. Lezzetini test edeceğiz. Bakacağız nasıl, güzel oluyor mu? Yapım aşamalarını takip edin lütfen. Evet değerli arkadaşlar, şimdilik bu ürünlerimizi şöyle kenara alıyorum. Öncelikle pizzamızın sosunu hazırlayacağım. Bunun için şöyle bir tane leğen gibi bir şey getirdim. Evet. Buna ev yapımı şöyle domates konservem var. Bunu bir açalım öncelikle. Şöyle göz kararıyla birazcık, ne kadar? Bir çeyreğini dökmüş bulundum. Buyurun. Şu şekilde. Şöyle hazırlamış olduğum bir çay kaşığı kekik. Birazcık yağ, hafif, çok hafif, çok az. Şöyle bir yemek kaşığı kadar aşağı yukarı. Ondan sonracığıma zevkinize göre tuz. Şöyle. Ondan sonra sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Evet, sosumuz hazır. Bunu böyle kenarda bekletiyorum. Bu arada ben kokoreçlerimi açıp bunu önce bir pişireceğim biraz. Değerli arkadaşlar, böyle bir tavam var. Bu tavamın altını yakıyorum. Evet, tavamızın altını yaktım. Hiç yağ kullanmayacağım. Zaten kokoreç yağlıdır biliyorsunuz. Kendi yağı var. Bunu şöyle açıp bakın şu şekilde kendi yağında pişireceğiz.
Evet değerli arkadaşlar, bakın kokoreçlerimiz hafiften kızarmaya başladı. Yağlar iyice saldı kendini. Bakın iyi ki yağ katmamışız. Görüyor musunuz? Yağlandı zaten. Bu yağlarını süzeceğiz. Şimdi kokoreçte olmazsa olmazı ne? Kimyon. Şöyle bak, bir çay kaşığı kadar kimyon ayarladım. Şöyle iyice döktüm bak. Ondan sonra bunu karıştır. Dilerseniz acı pul biber. Şimdi tuz da katacağız. Ha siz isterseniz buna küçük küçük biber de doğrayabilirdiniz. Ben sade yapacağım. Sırf kokoreçli yapacağım. Evet değerli arkadaşlar. Kokoreçlerimiz pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. Bunu soğumaya alıyoruz. Bu arada da pizzamızın tabanını ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi ben ilk defa şu pizza hamurunu açacağım. Daha önce hiç yapmamıştık böyle hazır hamurla. Bununla bir deneyeceğiz. Evet, bakalım nasıl yapmışlar hazır hamuru. Şöyle açıyorum, siz de bakın. Evet, bak. İçinde bunu da bir kağıda sarmışlar aynı zamanda. Yapışmasın diye herhalde sağa sola. He. Bak şöyle aç. Evet arkadaşlar, şimdi bakın kokoreçlerimi şöyle her yerine gelecek şekilde. Evet değerli arkadaşlar, işte size pizzaların kralı kokoreçli pizza hazır, fırına verilmeye hazır. Şimdi bunu 175 derecede 10-15 dakika pişireceğim fırında. Ondan sonra tadım aşamasında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın, tadımda görüşmek üzere. Evet değerli arkadaşlar, pizzamı fırından çıkardım. Şimdi ikinci aşaması olan kaşarımı şöyle üzerine serpiştiriyorum. Bu arada Aysima da baba yiyeceğim, baba yiyeceğim diyor. Kaşar yiyecekmiş.
Tamam.
Tamam yavrucuğum, dur vereceğim.
Baba verecek.
Şimdi bu kaşarların da üzerine attım. Bir 5 dakika daha fırında bu kaldı mı servise hazırdır. Evet değerli arkadaşlar, evimizin prensesi de burada yerini aldı. Pizzamızı şöyle fırından çıkardım. Bakın, kokoreçli pizza. Şimdi bunu güzelce pizza dilimleme aparatımızla dilimleyeceğiz. Ondan sonra tadacağız. Ama elleme, elimiz yanar. Aysima sıcak değil mi? Sen de yiyecek misin Aysima? Bak bakayım buraya kameraya. El salla. Arkadaşlar like atsınlar. O kadar emek verdik değil mi? Like atın. Hadi bakalım, sofrada görüşürüz tekrar. Bunları ben dilimleyeyim. Sofraya tadıma geçelim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi iş tadıma geldi. Aysima sıcaksa üfle onları. Şimdi bizimkiler tadmak ister mi bundan?
Tamam.
Eylül Hanım tadacakmış. Şimdi Eylül Hanım'a bir adet kokoreçli pizza.
Sıcak mı?
Tabii biraz üfle. Kokoreçli pizza vereceğim.
Sıcak mı baba?
Şöyle önüne koyalım. Evet. Yavaşça ucundan tat. Hadi Eylül bakalım. Beğenecek misin kokoreçli pizzayı? Yavaş yavaş.
Bu sıcak.
Sıcak biraz. Evet. Biraz üfle.
Ben çatal geçti.
Üfle.
Çatalla yiyebilirim.
Al gel hadi çatal al gel. Kokoreçli pizzamızı kestik.
Üfle.
Aysima beğenmiş. Evet. Eylül tadıyor. Kokoreçli pizzayı. Beğendin mi? Güzel mi? Özlem Hanım siz de bir tatsanız.
Çok teşekkür Yok, ben hayatım boyunca kokoreç yemedim.
Ya bir kere bir tat ya lütfen. Lütfen. İlk defa bir ilk olsun. Hadi şunu birazcık gel biraz tat ya. Bir ısır.
Afiyet.
Şunu gel al. Isır, ben yemezsem ben yiyeceğim. Bak şunu hanıma veriyorum. Gel. Gel. Burada ısır. Ben tat diye şey yaptım.
Tamam, şuradan aç.
Ama arka tarafından değil. Uç kısımdan al. Orada yok kokoreç.
Orası çok sıcak. Oralarda.
Bak ye bakalım nasıl.
Ben yiyeceğim.
Aysima'ya da bir parça ver.
Lezzetli olmuş. Evet.
Güzel değil mi? Yani kokoreç yemeyen adama kokoreçli pizza yedirdim. Hadi bakalım. Aysima ye kuzum.
<laughs> Sıcak ama.
Sıcak geldi. Tamam. Evet. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ben tadacağım. Benim tadımım önemli burada.
Babam zaten beğenir.
Bilmem. Beğenmeyebilirim de. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi harbiden güzel olmuş. Elime sağlık. Kendim yaptım diye demiyorum yani.
Evet, lezzetliymiş.
Evet değerli arkadaşlar, pratik. Hazır zaten hamur kullandım. Kokoreç de hazırdı. Bir kavurduk. Pizza yaptık bunu. Çok lezzetli oldu. Şimdiden yapacak arkadaşlara afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun artık canım. Aa, izliyorsunuz abone olmuyorsunuz değil mi? Evet bak. Aysima da abone olun diyor. Heh. Hanım ilk defa sen de bir parmak at. Heh, o da bir parmak attı, tamam. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.